Ne İsa'ya ne Musa'ya e, yaranamıyor e, Özgür Özel. E, biz Özgür Özel'i eleştirdik, çok eleştirdik ama Özgür Özel'i eleştirilmesi gereken noktada eleştirdik. Yani iktidarla o yumuşama politikasına, normalleşme politikasına girdiği zaman eleştirdik. Ben e, şu anda Özgür Özel'in çok da fazla yapabileceği bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani e, Özgür Özel e, bu iş mecliste çözülür dedikten sonra elbette e, bu komisyona katkı vermeye çalışacaktı. Katkı vermeye çalışacaktı e, lafının altını ısrarla çizmek isterim. Neden? Çünkü bu komisyonda e, kavgalı bir takım toplantılar olacak. Ondan sonra e, uzlaşmazlıklar olacak. Çünkü e, şu açıktır ki A K P iktidarı ve saray rejimi tarafından dayatmalar olacak. E,
Oldu bile değil mi Erk? Bir yandan daha şimdiden ismi şöyle olacak, çalışma yöntemi bu olacak. Yani dayatıyorlar şu anda.
tabii.
Bayağı C H P'ye alan bırakmıyor yani.
E, burada işte burada Özgür Özel'in göstereceği e, tavırı beklemek lazım. Eleştiriyi e, yoğunlaştırmak ya da eleştirmek için. E, ama ben burada Özgür Özel'in doğru bir tutum e, alabileceğini de e, görüyorum.